Ben Ravzanur Eker, Biruni Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Koridor'un kurucusu ve proje yöneticisiyim. Koridor, markaların sosyal sorumluluk projelerini gençlerin gerçekleştirdikçe ödüller kazanabilecekleri görev noktaları haline getiren, markalara da aslında gençlere ulaşma imkanı sağlayan bir deneyim ve analiz yazılımıdır. Bu yazılım sayesinde herkes etki yaratabileceği noktalara ulaşabilirken biz de markalar için hem bunu ölçümleme imkanı sunuyor hem de daha sürdürülebilir olabilmesi için onlara raporluyoruz. Aslında ilk hedefimiz sadece dijital içerik üretmekti. Çünkü hepimiz genç ve buna kolay entegre olabilen bir ekiptik. Ve iyilik haberleri yapmaya başladık en başta. Sonra bunun yanına sosyal deneyler ekledik. İlk olarak Erzurum'da bir saha ekibi kurduk ve bu saha ekibiyle sadece Erzurum'un problemleri için tasarım odaklı düşünce tekniğiyle projeler üretmeye başladık. Aslında şu anda 300 kişiden fazla 38 ilde olan gönüllü kocaman bir ailemiz var. Biz slogan olarak aslında değişime açılan geçit ifadesini kullanıyoruz. Bizim Kadem'le tanışma yolculuğumuz daha önce İnovasyonda Kadın Yarışması'nın önceki dönemlerinde yer almış bir girişimci arkadaşımızın aracılığıyla oldu. Kendisi deneyiminden bahsetti ve bu kültürü bize aktarmış oldu aslında. Biz de onun motivasyonuyla ve yaşadıkları deneyimlerinden sonra bize faydalı olabileceğini düşündük ve bu şekilde başvurduk. Kamp süreci çok heyecanlıydı. Çünkü diğer girişimcilerle bir araya gelmek, herkesin birbirine geri bildirim vermesi, yoğun bir eğitim sürecinin geçmesi ve gününüzü orada geçirmeniz bizi aslında mutlu eden detaydı. Hala kamp sürecinden tanıştığım girişimcilerle dışarıda bir araya geliyoruz. Ve aslında içimizdeki bu ekosistemi büyütüyoruz. Ama buradaki en büyük değerin ise kadınlarla birlikte büyüyor olması. Proje desteği olarak da bu projenin paydaşları çok büyük ve belki de bir girişimcinin ulaşması uzun sürebilir, zorlu bir süreç. Bizim için programın paydaşlarıyla bir araya gelmek, kurum görüşmeleri yapabilmek çok faydalı oldu. Şirketimizi Bilişim Vadisi'nde kurduk. Bu da aslında İnovasyonda Kadın sürecinden sonra onların referansıyla gerçekleşti. Evet, toplumda kadın projelerinin veya işte girişimlerinin destekler aldığını biliyoruz. Ama uçtan uca kadın ekosistemini yaratmak çok farklı bir konu. Bu anlamda da İnovasyonda Kadın yarışması çok kıymetli. İnovasyonda Kadın, başarıyla aramızdaki yeni koridor.